Sizlerin de aşık olabileceği bir protein bar deniyorum. Alican Çakan arkadaşımız en sevdiğin ara öğün bar hangisi demiş. Ben de şimdi sizlerle beraber bugün Alican arkadaşımızın isteğini yerine getirip en sevdiğim barı sizlere göstereceğim. Çok güzel, tadını çok beğeniyorum ve tanesi sadece yirmi T L. Sizler de alıp tadabilirsiniz. Çok beğeneceğinizden eminim. Haydi şimdi alıp gelelim ve tadımını gerçekleştirelim. Protein barlarımızı aldık şu şekilde. Bir tanesi çilekli, diğeri de tiramisu'lu sütlü çikolatalı. Haydi sizlerle beraber tadımını gerçekleştirelim. Çok beğendiğim ve tanesi sadece yirmi T L. Ara öğünlerinizde tüketebilirsiniz. Evet, ilk başta çilekliden başlıyorum. Şu şekilde bir görüntüsü var ama tadı gerçekten söylüyorum. Buna aşık olacaksınız. Tarım Kooperatif Marketi'nden aldım. Ben bunu bir kere tattıktan sonra bir daha bağımlısı oldum. Sizler de tadıp güzel bir şekilde bağımlısı olabilirsiniz. Tadı çok enfes. Haydi diğer barımıza geçelim. Bu da tiramisu'lu bu arada. Kalori de zaten çok düşük olduğu için güzel bir şekilde ara öğünde değerlendirebilirsiniz. Diğer tiramisu'lu barlardan kesinlikle ayırın bunu. Çünkü gerçekten aynı tadı, hissiyatı veriyor. Sizler de ara öğünde tüketebilirsiniz. Besin değerlerini de şimdi sizlere verdim. İkisinde de protein miktarı az olmasına rağmen sizler de ara öğünde sadece kaloriye dikkate alarak tüketebilirsiniz. Hem tatlı ihtiyacını gidermiş olursunuz hem de diyeti daha sürdürülebilir bir halde yaparsınız. Bugünlük benden bu kadar. Hoşçakalın. Dikkat edin.